Doğanlar City Spartak Bornova maçı başladı. Şu an Doğanlar City hata. Emre. Emre'nin şutu. Gol. Emre ilk ataktan direkt golünü attı. bir sıfır. İlk ataktan gelen golden sonra yine bir pres. Emre'nin önünde kalmadı. Mehmet, Ömer, savunma. Şu an atak fırsatı. Savunma kesti ama. Mehmet, Emre, şut. Gol. bir bir. Çok hızlı goller. Top oyuna girdi. Ömer. Paslaşmalar. Çağatay. Uzun top. Kurtardı. Ama kaleci. Topu ayağına çok tuttu. Sağa doğru. Şık çalımlar şu anda. Ortaya döndü. Önünü boşaltmaya çalışıyor. Boşalttı. Sağdan şut. Omzuyla karşıladı. İkinci pozisyonda kurtardı kaleci. Hemen topa girdiler. Şut. Out. Top tekrar oyunda. Çağatay. Çağatay Mehmet'e. Emre vurdu. İkinci gol. Emre. Korner kullanıldı. Yakına denedi. Savunma. Ön direkte. Kaleci iyi uzattı ayağını. Çağatay. Mehmet'ten Omar'a. Sağda Emre aldı topu. Emre çekti. Şut. Out.
Top tekrar Doğanlar City'de. Emre'ye. Emre vurdu. Top çıkmadı. Uzun bir top. Sinan'a faul. Koran.
Bas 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 sağlam bas.
Omar. Mehmet'le paslaştı. Omar pasını verdi Emre'ye. Emre Mehmet'e döndü. Savunma kesti. Ortaya pas denemesi Muharrem kesti. Omar Emre'ye görebilir. Omar topuk pas attı ama top kaybı. Muharrem. Omar geri oynadılar. Sinan'a gelmeden kesti Muharrem. Şu an çok tehlikeli bir top. Korhan kurtardı topu. Omar koştu, aldı. Harika. Korhan uzun oynadı. Emre'ye gelmedi top. Şut. Out. Kaleci şu an pres vardı Çağatay'da ama Çağatay ayağını uzatsa aslında alabilir gibiydi. Savunma Mehmet. Emre, Omar, Mehmet, Omar. Araya kaçtı Emre ama şu an şık paslaşmalar. Sinan. Gol. Maç iki iki. Çok şık bir pas geldi. Çağatay vurdu. Kaleciden büyük bir hata. Şu an kaleci vuruşuyla başladı oyun. Emre. Omar. Tekrar Omar. Omar'dan şık bir pas. Emre. Arayı düşündü. Savunma harika kesti orada. Uzun bir top kalktı. Omar.
Sinan pasını verdi. Şut direkten döndü. Faul. Artık çok iyi bir müdahale geldi orada. Ama o kadar iyi bir pas olmadı. Omar kesti. Bir müdahale daha.
Koran abi.
Koran çıkaramadı orada. Hızlı paslaşmalar. Omar, Çağatay. Çağatay gitti. Çağatay vurdu. Dördüncü golünü attı Çağatay takımının. Serbest vuruş. Pas olarak kullanıldı. Omar. Mehmet'e pas. Top kaybı şu anda. Büyük bir kontratak fırsatı. Sağ oynadı Sinan. Pasını verdi. Hayır, şut çekmiş Sinan.
Beyler hocam hey hey. Abi.
Uzun top. Faul. Korner kullanıldı. Ortaya pas. Sinan, Sinan Can'a pas verdi. Omar aldı topu. Mehmet Çağatay'a bıraktı. Çağatay Mehmet'e bıraktı ama Sinan Can şu anda. Emre. Omar. Tekrar Omar. Tek pas denemesi ama kestiler. Korhan. Omar Çağatay'a verdi. Emre. Top kaybı. Sağa döndü. Ortaya dönebilir. Pasını verdi. Sinan Can'ın önünde kaldı. Sinan Can çekti. Pas vermesi lazım. Vurdu. Gol. dört üç. İlk yarının sonu.
Omar. Çağatay. Orada büyük bir hata gelebilirdi. Omar. Harika aldı topu. Sinan Can'ın pası. Savunmaya. Kalecisine döndü. Kaleci Sinan Can'a oynadı. Faul. Serbest vuruş. Pas olarak kullanıldı Emre'ye. Omar Mehmet'i gördü. Mehmet vurdu. Harika bir gol attı Mehmet. Muharrem. Ara pas denedi. Omar indiremedi. Bir şut geldi. Koran karşıladı şu an Omar'da. Omar iyi denedi ama savunma. Sinan topa koştu. Pasını yolladı, aldı. Omar. Çağatay. Ters bir vuruş. Korner. Serbest vuruş. Pas olarak kullanıldı. Sinan çekti. Şu an pres var. Sinan kurtardı top. Kurtardı mı? Arkada arkadaşına verebilir aslında. Geriye dönüp verdi şu anda. En geriye şut. Savunma. Top diktiler tekrardan. Top. Son pozisyon bitişi. Yeniden kaldırdılar. Kalecinin kucağına. Çağatay. Çağatay verdi Mehmet'e. Mehmet kurtardı. Mehmet kaldırdı. Emre out. Sinan Can pasını verdi şu anda. Topu kurtardılar bir şekilde. Sinan'a pasını verebilir. Verdi, vurdu. Sinan Can beş dört. Fark bire düştü tekrar. Omar. Oyun beş dört. Fark sadece bir. Çağatay. Terse top. Kaleci kolaylıkla kontrol etti. Şimdi degajını dikti. Sinan Can'a verdi pasını. Faul.
Mehmet. Top kaybı. Çok büyük bir top kaybı. beş beş için hata çıkacaklar. Sinan Can. Sağ döndü. Ortada ama Korhan kesti topu. Korner direkt kullanıldı. Out. Pozisyon değerlendirilemedi. beş dört. Top oyunda şu anda. Oyunun son on dakikası. Şut kaleci. Kaleci uzaklaştırdı. Sinan Can'a çarptı şu anda. Bir şut daha, bir kurtarış daha. En geriye. Omar. Çağatay. Out. Faul, sarı kart. Kritik bir ikinci sarıdan kırmızı geldi. Serbest vuruş. Korhan. Kaleci uzandı. Sektirdi topu. Omar aldı ama Omar. Muhammed. Tekrar Omar. Çağatay'a. Şu an altı kişi kaldılar. Çağatay geçti. Vurdu savunma. Muharrem. Çağatay. Kaleciye. Faul yaptı Emre. Çağatay Omar'a verdi. Emre vurdu. Kaleci. Maçta son iki dakika uyarısı geldi. Faul. Sarı kart gelecek. Omar. Emre. Muammer. Muharrem. Çağatay. Omar oynadı. Çağatay.
Omar al topu. Muharrem verdi. Çok iyi kafa. Omar.
Hadi Omar.
Omar verdi Çağatay'a. Çağatay döndü. Emre tekrar Çağatay'a. Emre. Muharrem vurdu. Savunma kesti. Faul. El. Serbest vuruş. Maç bitti.